Peki bu gölge ve ayna arasında kırılan ışık senkronizasyonunu fark etmezsek ne gibi hastalıklara dönüşür diye baktığımızda boğa beden olduğuna göre, kovada sinir sistemi olduğuna göre arasındaki bu gerilimli ilişki psikosomatik yani ruhsal kökenli bedensel rahatsızlıkların en net görüldüğü eksenlerden biri olarak karşımıza çıkar. Bilinç yani boğa arketipi değişime direnip maddeye tutundukça bilinç dışı bu direnci kırmak için bedene yüksek voltajlı enerji yükler. Mesela tiroid ve boğaz çakrası sorunları yani ifade tıkanıklığı. Boğa burcu medikal astrolojide boyun, boğaz, ses telleri ve tiroid bezlerini yönetir. Kovanın getirdiği ani şoklar ve söylenmesi gereken radikal gerçekler. Boğanın aman tadımız kaçmasın tutumuyla boğazda düğümlenirse Hashimoto ya da hipotiroid olabilir. Yani değişime karşı gösterilen pasif direnç, hayat enerjisini yani metabolizmayı yavaşlatarak dış dünyadan ve kovanın getirdiği hızdan korunmaya çalışması, ben bu hıza yetişemiyorum, donuyorum mesajıdır. Ya da ses telleri felci dedikleri nodüller, kovanın hayır de isyan et baskısına karşı boğanın suskun kalması sonucu enerjinin orada kisleşmesidir. Ya da boğazda yumru hissi, yutulamayan gerçekler ve sindirilemeyen ani olaylar göstergesidir. Tabii kalp ritmi ve dolaşım sistemi de aslandan ötürü burada vardır. Kova burcu dolaşım sistemini, baldırları ve kalbin elektrik ritmini yönetir. Boğa ise kalbin kas yapısıyla, dediğimiz gibi aslan sembolizmasıyla direkt kalple ilişkili olduğu için toprak yani boğa elektriği iletmezse kısa devre olur. Yani aritmi ve kalp çarpıntısı burada sıkça görülen rahatsızlıklardandır. Boğanın sakin kalmaya çalışırken içten içe yaşadığı kova endişesi, beden dururken kalbin koşmasıdır aritmi bozuklukları ya da hipertansiyon yani yüksek tansiyon. Boğanın damarlardaki kanın yani hayat akışının katılaşması ve kovanın buna basınç uygulaması. Kontrolü kaybetme korkusunun damarlarda yarattığı basınç, e tabi bu basınç daha sonra neye de dönüşüyor? Varis ve dolaşım bozukluklarına. Tabi sinir sistemi ve anksiyete bozuklukları yani toprağın sarsılması. Kova bedenin elektrik tesisat demiştik. Boğa ise topraklanma. Eğer bu hat bozulursa panik atak en tipik kova boğa çatışması hastalığıdır. Boğa güvendeyim zannederken kova aniden sinir sistemine yüklenir. Ölüyorum zannetme halidir. Yani maddeyi kaybetme korkusudur. Dediğimiz gibi boğa boyunla alakalı olduğu için boyun ve ense sertleşmeleri de görülür. Kovanın kafanı çevir başka yöne bak, vizyonunu genişlet demesine karşı Boğanın kafasını sabitleme inadıdır. Bu kronik boyun fıtıklarına sebebiyet verir. Tabii ki yeme bozuklukları ve metabolik sendrom da burada görülür. Çünkü boğanın en büyük kaçış alanı yemektir. Kovanın getirdiği stresle baş edemeyen boğa, duygusal boşluğu maddeyle yani yemekle doldurmaya çalışır. Duygusal yeme burada başlar. Kovanın getirdiği huzursuzluk ve boşluk hissi karbonhidratla bastırılmaya çalışılır. Bir zaman sonra da aniden ortaya çıkan gıda intoleransı başlar. Neden? Çünkü bedene giren maddenin sistem tarafından aniden yabancı madde olarak algılanıp reddedilmesidir bu. Yani yıllardır yediğiniz bir şeye aniden alerji geliştirebilirsiniz. Bu hastalıklar aslında bedenin bir imdat çığlığı değil, bir uyanış çağrısıdır. Sıkı tutunmayı bırak, katı olan kırılır, esnek olan hayatta kalır mesajıdır.